Oh, gee, how beautiful. Oh, look at this. Oh, I love it.
Ne oluyor ya?
Hello, sir.
Vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sanırsam cennetteyim.
I'm sorry. Did I wake you up?
Ben ömrümde böyle güzel rüya görmedim. Uyandıranı tepelerim vallahi.
Oh, well, I do not speak Turkish.
Amanin, Huri İngilizce konuşuyor. İyi saatte olsunlara geldim galiba. Uyan Karagöz uyan.
No, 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 you do not have to get up.
Rüya değil gerçek bir şey yahu. Nasıl olduysa bizim buraya turist düşmüş. Welcome, welcome.
Ah, you are a real gentleman.
Centilmen mi? <laughs> Ben değil mi? <laughs> Yes, yes, very gentleman.
My name is Elizabeth.
Elizabeth mi?
Yes, my name is Elizabeth.
Ha, okey, okey. Bir an kafam karıştı bizim Elizabeth desene. İlelebet Elizabeth.
<laughs> I like it. Lilibeth, Elizabeth. Yes, yes.
Yes, yes, very good.
What is your name?
Ha, dur söyleyeceğim. My name is Karagöz. Karagöz.
Oh, nice to meet you, Mr. Karagöz.
Oy, ben senin Mister Karagöz diyen dillerine kurban olam.
Is there a Turkish restaurant somewhere around here?
Aha da bizim İngilizce bitti burada yahu. Hacivat!
Oh, what?
Hacivat!
No, it's okay.
Karagöz'üm ne bağırıyorsun öyle mikrofon bulmuş Yılmaz Morgül gibi? Laf salatası yapma. İngilizcen vardır senin. Bak bu hanım bir şeyler soruyor. Yardıma gel.
How can I help you, mademoiselle?
Well, I'm looking for some authentic Turkish food.
I see.
Aysi maysi ne oluyor ya? Kıçın başın ayrı oynamaya başladı. Ne istiyormuş söylesene.
Lokanta bakıyormuş. Şu bizim halanın yerine göndereyim diyorum.
Başlatma şimdi halanın yerine.
Aman Karagöz'üm ne diye kızdın yine? Turist kızımıza yardım ediyorum işte.
Sen onu bana bırak. Ülkeye döviz kazandırmak bizim işimiz. Evlat!
Uyuy baba.
Oğlum getir benim mangalı. Dolaptan biraz kıyma kap. Ne varsa getir işte ya.
Oluy baba.
Şimdi Elizabeth Hanımcığım seni şöyle alalım.
Oh, me? Here, sit.
Yes yes, sit down bakayım şöyle.
Karagöz'üm ayıp olacak kızcağıza. Tarif edelim gitsin yesin lokantada.
Hacivat, carcar ötme başımda. Koş bakkaldan iki ayranla bir şalgam suyu kap gel.
Matmazel I come back.
Oh my God, that's very nice. Oh, thank you. It was so delicious.
Bon appetit matmazel.
Afiyet bal şeker olsun.
How much is it, please?
Ne dedi?
Kaç para diyor.
Söyle 50 lira.
Ben utanırım söyleyemem. Ayıp yahu. Tanrı misafirinden hesap mı istenir?
Sen geç kenara, Norveç palamudu. Elizabeth Hanım 50 lira please.
Ellie?
Yes yes 50.
Ah, 50. Oh, no.
Ne no'su ya? Hacivat çok mu geldi buna?
Dedim ben sana. Al şimdi başına belayı.
No, <laughs> $50 cannot be enough for this feast. Here is $100 for you. Thank you so very much. Thank you.
Hı? 100 dolar mı? Oh, I thank you, you come back.
Of course I come back. Bye-bye.
Bye bye. Vallahi dedikleri doğruymuş. Kötü gün dostu bu Elizabeth yahu.